Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz CSGO'ya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki <laughs> bitirdik sonunda.
Hello team.
Hello guys.
Where are you from?
I am from Turkish.
Ne oldu işe?
Oh.
Пацаны.
Bildiğiniz üzere yani CS şeyi bitirdik yani Assassin's Creed Unity, Shadow of the Tomb Raider'ı bitirdik arkadaşlar. Onun için artık online oyunlardayız. Short. Artık online oyunlardayız arkadaşlar yani. Full bir şekilde Allah'ın izniyle. Aha ben clutch mı atayım şimdi? Güzel gidiyoruz.
Plant.
No plant man. Neyin plantinden bahsediyorsun ya? Neyin plantinden bahsediyorsun? Ne güzel clutch atıyordum ya. Neyin planti ya? Neyin planti ben? Böyle bir tabanca gideyim gene ya. No plant ya. Nereye plantliyorsun abi? Nereye plant diyemezsin ki öyle. Go A rush. Don't stop me. Gir abi gir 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 gir. La oğlum. Hay senin atacağın flash'a sıçayım çocuk. Nice. Cidden nice yani. Relax orange, relax. Relax diyoruz. Herif hiç umursamıyor ki. Öldün ki sen. Ona karşı savaşamazsın ki. Hadi. <laughs> Ya arkadaşım lütfen. Lütfen. Ulan ne güzel clutch atacaktım ya. Ben hala aklım orada ya.
Go be rush. Rush be my frenzy. Don't stop me, okay? Girelim abi hemen hızlıca, hemen hızlı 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 hızlı. Go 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 orange, go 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 go. Don't stop me team. Kebapçı İsmet. Aha aha. Mid one, one mid, one mid, one mid. Blue, go AK man. Go AK. Dikkat etse iyi olur. Ah, biraz İngilizcem olsaydı. Go short, short. Kötü oldu. Nereye gitsek, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Keleş gene ya.
Go B.
Okey. Ama adam morlu gidiyor. Şşş. <laughs> Şurada duracağım, hadi bakayım. Hadi. Ah, bomba bende olaydı be.
What the fuck?
Şşş. Adama şşş diyorum. Sorry man. Ah, what? What bro? What? Hakikaten what? Yani böyle saçma bir şey olabilir mi? Go away, go away. Go away, okay.
Okay.
Thank you. Flash and rush. Don't stop. Abi flash diyoruz. Adam şeye gidiyor abi, ben ne yapayım? Ama nereden yedim? Nereden yedim? Nereden yedim ya? Oo.
Aslında save'leseymiş daha iyi olurmuş yani arkadaş. Ah, bizden biri çıkmış, geçmiş olsun. Abi abi gözünün yağını yiyem ya. Ne koyayım ya abi. Adamları bekliyoruz ya. İşimiz gücümüz yok. Burada adam bekliyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar?
Go mid, okay?
Kardeşim şuna bir basma bir. Hello YouTube diye. <coughs> Ben de yazayım ki hello. <laughs> Yapma şunu ya, yapma lütfen. <laughs> Lütfen yapma şunu. Dur ben de bunlara tak atayım ki ayıp olmasın. Ama ben daha fazla zarar. I am one go sub diyor. What? Ne? Anlamadım. Anlamadığım için çok is much rich. Oraya ok yazacağım. Ne diyeyim anlamayayım. Kusura bakmayın lütfen. Anlamadığım için. Ama bir yani ufak bir şey isteyelim yani. Eyvallah, sağ olun. Zaten çok şey olmasa da arkadaşlar 170 aboneden kaç abonem var herhalde yazıyor. Follow 300 kaç diye 369'du. Öyleydi yani. Yani 170 aboneden çok kısa bir süre içerisinde.
Purple, go B.
Çok kısa bir süre içerisinde yani ben istediğim rakam süresine ulaşamasam da çok güzel şeyler yapmaya çalıştım. Çalışıyorum yani arkadaşlar. Biliyorum short sayesinde oluyor yani. Tabii önce Allah'ın izniyle. Sonra short sayesinde büyük oranlarda bir değişim aldım yani. Short short short.
Mid.
Ya short short diyoruz arkadaş. Yani dediğim gibi arkadaşlar, çok kısa bir süre içerisinde en azından iyi bir yol kat ettiğimi düşünüyorum ben.
Kitchen.
Çünkü bizim, yani en azından benim kanalımın abone sayısı 170'ti. 170 mi 172 civarlarında dolanıyordu. Şu an 369 civarlarındayız. Hani 1000 abone dolayına çok az kaldı yani. Yani şurada 1000 aboneye iyi bir şekilde gireceğimizi ben düşünüyorum arkadaşlar. Hani tamam, belki çok da hani abartmayayım ama çok kısa sürede belki gelemeyebilirsek de en azından elimizden geldiği kadar uğraşıyoruz yani arkadaşlar.
Go B or A.
Elimden geldiği kadar tabii ki de yani bu şeylerle uğraşmaya çalışıyorum. Anana avradını, o nasıl bir smoke'tur ya. Aha, kendim kör ettim. <laughs> Girer miyim ben oraya topa? O topa girer miyim oğlum? Hele. Yani en azından ben elimden geldiği kadar hızlıca videoları çekmeye çalışıyorum.
Go B,
Ha biliyorum. Yani şunun farkındayım. Tabii ki de videolarımız izlenmiyor yani. Shortslar <laughs> iyi güzel hoş izleniyor da videolar izlenmiyor ama. No, no AWP.
Go B or A.
Veremem. Sorry guys. Daha yeni elime almışım abi.
B or A.
Daha yeni elime almışım da.
B.
Bir zahmet bir kere de ben oynayayım.
Okay.
Değil mi? Bir kere de ben oynayayım. Anam kör oldum. Kör oldum. Aha anam. Kebapçı İsmet öldürdü.
Go A, go A.
Yani dediğim gibi kısa bir süre içerisinde güzel şeyler yapmaya çalıştım. Yani en azından yani bunların klibi olsun, Assassin's Creed Unity'nin klipleri olsun, Shorts'ta çok güzel işler başardım en azından o konuda. Ve güzel bir abone sayısına ulaştım. Ha, tabii ki de daha da fazlasını hak ediyorum. Tabii önce Allah'ın izniyle sonra da sizlerin sayesinde büyük oranda gelişim sağlayacağımı düşünüyorum ben yani abone konusunda.
Mid and window.
Şu an 369-370 diyelim. Ama bu sayı yarın 300 olur. Yarın 400 olur. Yarın 500, 600, 1000, 1K, 2K olur. Ben elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım arkadaşlar.
Bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağım yani. Ama her şeyin hayırlısı, bakalım ne olacak. Neyse, oyunumuza bakalım, sizleri de çok fazla sıkmayayım. Oğlum ne yapıyorsunuz ya kral, Allah'ınızı severseniz lütfen şu oyunu düzgün oynayın. Ya GH ya. Ben gene güzel oynamaya çalıştım ama bir adamımız yok anasını.
2B, 2A, okay?
Bak sen. Herifin pingi de iyiymiş ha. Shift up, shift F2 alışkanlık.
Let's give it to them, boys.
I'm you recurring this diyor, bir şeyler söyle ama.
Decoys out.
Hayır hayır hayır. Short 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 short. Go B, go B, go B, go B, go B, go B, go B.
Go B, B.
Ben şey oldum ki ben alamam ki bunların hepsini. Bir daha zıplasana lan. Ananı oha ya yaram. Yavrum o nasıl vuruştur be. Ne vurdum be. Ciğerimiz gitti. Abi hadi ya. Abi adamlara el veriyoruz ya. Just do it team. Just do it. Don't rush. Pus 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 pus.
Let's have it, lads. Decoys out. Deploying decoy.
Go A ramp. A ramp. Gidin abi. Aynen aynen devam ya. Abi. Hepiniz aynı yere niye gidiyorsunuz ya? <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Ve de lütfen kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı ve de lütfen bildirim çanını açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.